Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü.
Karpuzsekisi Mahallesi'nde
18 milyon 944 bin TL maliyetle
Yılda 4,5 milyon TL değerinde elektrik enerjisi üretecek olan
Güneş enerji santralini işletmeye aldı.
Sevgili seyirciler, yenilenebilir enerji önemli. KASKİ de bu kapsamda harekete geçti.
Yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan güneş enerji sistemi projeleriyle enerji bağımlılığından kurtulmak ve tasarruf elde etmek için Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından şehrin birçok noktasında güneş enerji sistemi projeleri çoğalıyor. Daha önce elektrik üretimi sağlayacak olan Kayseri İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi Güneş Enerji Santralini işletmeye alan Kayseri Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü yeni GES projeleri ile geleceğe katkı sağlamaya devam ediyor. Enerji maliyetini düşürebilmek adına yenilenebilir enerji kaynaklarına son derece önem verdiklerini belirten Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Karpuzsekisi GES sayesinde önemli ölçüde tasarruf yapabileceklerini kaydetti.